Merhaba, Tacirler Yatırım Ekonomisti Ekin Çınar ben. Videomuzun başlangıcından da görebileceğiniz gibi bugünkü ana konumuz faiz olacak. Piyasada yükselen fiili faizlerin son dönemde fiyatlamalarda çokça etkili olduğunu görüyoruz. Biraz Nisan toplantısından bu yana ne değişti içeride, niye fiili faizler %49'a dayandı ve bu ne anlama geliyor? Bundan bahsetmek istedik çünkü sıklıkla soru alıyoruz yatırımcılarımızdan. Biraz detaylandıralım bu konuyu istedik. Hem de gelecek hafta enflasyon verileri açıklanacak. Kurum olarak ne tahmin ettik, nasıl bir enflasyon görünümü bekliyoruz Nisan ayında sorusunda bundan bahsedeceğiz. Ekrandaki grafik üzerinden yine görebileceğiniz gibi artık piyasadaki fiili faiz %49'a geldi. Yani TLREF dediğimiz piyasa faizi ya da BIST gecelik repo faizi Aralık ayındaki faiz indirimi öncesindeki seviyesine geri döndü. Yani piyasadaki fiili faizin politika faizinin oldukça üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Politika faizi 46, piyasa faizi 49'a yapıştı. Dediğim gibi biz gecelik repolarda da TLR faizi de 49 seviyesindeyiz. Ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti de 48.8'de, yani tam 48.78'de dün itibariyle, 30 Nisan itibariyle. Aslında bu bize ne gösteriyor? Merkez Bankası Nisan ayı toplantısında fiilen efektif bir faiz arttırımı yapmış oldu. Yani %46 olan fonlamayı %49'a çekti ve 300 baz puan daha ek faiz arttırımına gitti. Videonun açılışında da söylediğim gibi biz bu faiz seviyeleriyle ilgili çokça soru alıyoruz. Ne farkı var? TLREF nedir? Politika faizinden neden farklı? Birazcık buna açıklık getirelim istiyorum. Şimdi BIST repo, ters repo piyasasında gerçekleşen aynı gün valörlü tahvil teminatlı gecelik repo işlemleriyle oluşan faize TLREF faizi deniyor. Bankalar arasında bir likidite açığı olduğunda, piyasada bir likidite ihtiyacı olduğunda Merkez Bankası normal şartlar altında bunu haftalık repo ihaleleriyle politika faizinden fonlar. Ancak belirli piyasa koşullarında eğer Merkez Bankası fiili faizin politika faizi üzerinde oluşmasını isterse haftalık repo ihalesinden verdiği fonlamayı düşürür ve bu da bankaların BIST aracılığı ile daha yüksek faizden bir borçlanmaya gitmesine yol açar. Çünkü talep fazla olacağı için burada faiz politika faizinin üzerinde oluşur ve tavana yapışır. Şu anda olan şey, piyasada olan şey tam olarak şimdi Merkez Bankası 17 Nisan toplantısında, PPK toplantısı sonrasında haftalık repo ihalelerine yeniden başladı. Biliyorsunuz 19 Mart sonrasındaki o ara toplantıyla birlikte haftalık repo ihalelerini durdurmuştu. Daha sonra tekrar başladı ve işte %46 faize bankaları fonlamaya kaldığı yerden devam etti ama piyasadaki TL likidite ihtiyacının çok azını bu faizden karşılıyor. Bu yüzden piyasa faizleri üst banda yapıştı. Bakın şöyle bir örnek vereyim. Şimdi PPK'dan sonraki ilk gün 18 Nisan'da %46 faizle, yani haftalık repo ihaleleriyle piyasayı 100 milyar TL fonladı.
İkinci gün bu fonlamayı 50 milyar TL'ye düşürdü. Üçüncü gün 10 milyar TL'ye düşürdü ve hala sadece günlük 10 milyar TL'lik fonlamayı %46'dan geçiriyor Merkez Bankası. En sonki ihalede örneğin, dün diyemiyorum, dün içeride tatildi biliyorsunuz 1 Mayıs dolayısıyla en son 30 Nisan verileri var elimizde. En son 30 Nisan'daki haftalık repo ihalesinde örneğin 111,5 milyar liralık talep gelmiş. Güçlü bir talep. Bunun sadece 10 milyarını karşıladı Merkez Bankası. %46'dan verdiği fonlama sadece 10 milyar lira. Dolayısıyla da bankalar buradan alamadıkları fonlamayı gidip BIST aracılığı ile karşılamak zorunda kalıyorlar. Daha yüksek faizden karşılamak zorunda kalıyorlar. Bu da piyasadaki fonlamayı yukarı çekiyor tabii ki. Dolayısıyla da biz Aralık faiz indirimi öncesine geri döndük. Bundan öncesinde ne diyorduk hatırlayacaksınız. İşte Nisan'da bir 250 baz puan daha indirim yapar. Daha sonrasında belki işte Haziran ayı itibariyle faiz indirim miktarını bir miktar düşürür ve yıl boyunca yılın her toplantısında faiz indirimi olur şeklinde bir görüşümüz vardı. Piyasadaki konsensus da bu şekildeydi. Bu artık rafa kalktı. Yani para politikası görünümünün 180 derece değiştiği bir düzlem içerisindeyiz. Şimdi gelecek dönemde ne önemli? Ben hemen her çektiğimiz, hazırladığımız videoda bunu dile getiriyorum. Bir kez daha dile getirmek isterim. Yerleşiklerin DTH talebi burada çok önemli. Yani hane halkının yurt içindeki yerleşiklerin yeniden dolarize olmasının önüne geçmek buradaki yegane amaç. Yani TL'nin değerini daha yüksek bir yerde belirleyerek aslında buraya olan talebin artmasını sağlamaya çalışıyorlar. Çünkü içeride özellikle o 21 Mart haftasında 19 Mart'taki o yurt içi siyasi gelişmelerin etkisiyle yaşanan türbülans haftasında ciddi bir DTH artışı oldu ve bu korkuttu otoriteleri. Çünkü bizler çok sert ve hızlı kur şokları yaşamış ekonomik birimleriz. Dolayısıyla da kur konusunda bir bağışıklığımız var. En ufak bir negatif gelişmede hane halklarının eli direkt dövize gidiyor. Bu bir algı. Çünkü geçmişte yaşadıklarımızdan öğrendiğimiz belirli şeyler var ve bir bağışıklığımız var. Dolayısıyla da aslında yetkili mercilerin belki de buradaki algının iyileştirilmesinin ne kadar zor olduğunu, 1,5 yılda alınan yolun ne kadar kısa süre içerisinde kaybedilebildiğini görmeleri lazım. İşte biz hep şundan bahsediyorduk, enflasyon beklentilerindeki iyileşme çok yavaş. Özellikle hane halkı kesiminin enflasyondaki düşüşe olan inancı çok zayıf, algısı yavaş iyileşiyor diye. Bir noktada da aslında hane halkını haklı çıkaran gelişmelerin de peşi sıra sürdüğünü görüyoruz. O yüzden de DTH değişimleri çok çok önemli. Bakın her hafta Perşembe günü açıklanan veriler bugün açıklanacak bu hafta 1 Mayıs Perşembe günü, dün tatil olması sebebiyle. Bugün 2.30'da gelecek veriler mesela. Geçen haftanın verilerini yakından izleyeceğiz. Ben son DTH değişimlerinden çok kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi 21 Mart haftasından bu yana 7.7 milyar liralık bir DTH artışı hesaplıyoruz.
Bunun 2,8 milyar doları hane halkından, işte geri kalan yaklaşık 5 milyar dolarlık kısmı şirketlerden. Bu tüzel kişilerin talebi birazcık daha ithalat kaynaklı ve daha yönetilebilir ama hane halkı tarafı birazcık daha mercek altında. Bunlar bu arada altın hariç DTH değişimi. Şimdi altın son dönemde çok yükseldiği için aslında altın kıymetli maden mevduatlarında da bir artış var. Biz bunu arındırıp bakıyoruz. Salt DTH değişimini görebilmek için, gerçekten net olarak dövize ne kadar talep artmış görebilmek için. Şimdi direkt döviz tevdiat hesaplarındaki artışa baktığımızda az önce de söylediğim gibi 2,8 milyar dolarlık 21 Mart haftasından bu yana hane halkı artışı var ama bunun 2,5 milyar doları tam olarak 21 Mart haftasında oldu. Yani o türbülans döneminde bir artış oldu. Sonrasındaki haftalara baktığımızda birazcık daha sakin bir seyir var. Yani şöyle, mesela 4 Nisan haftasında 275 milyon dolar DTH düşüşü olmuş hane halkı tarafında. Yani hane halkı döviz satmış. Bir sonraki hafta, yani geçen hafta açıklanan verilerde işte 4-11 Nisan haftası verileri yanlış hatırlamıyorsam yine DTH artışa dönmüş ama 100 milyon. Yani çok sınırlı hareketlilik var. Bunun böyle devam etmesi durumunda işte ek faiz artırımları şu aşamada beklemeyiz biz. Ama buranın yeniden artışa geçmesi işleri çok çok daha bozar ve ek artırımların o zaman gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Ama biz şu aşamada böyle bir durum beklemiyoruz. Biz yakın vadede faizlerin bu yüksek seviyesinde korunmasını bekliyoruz. Ek arttırımdan ziyade bu seviyede bir süre daha giden bir faiz patikası bekliyoruz. Dolayısıyla da Merkez Bankası'ndan yakın dönemde bir faiz indirimi beklememek gerek. Yani şu tabii çok sık soruluyor, ne zaman devam eder kaldığı yerden, ne zaman indirim patikasına döner? Ya bizim buradaki faiz beklentimizi de ekrana gelen grafikten görebilirsiniz. Hem ex post hem ex ante hem de bu ikisinin ortalamasıyla birlikte 3 reel faiz düzeyiyle çalışıyoruz. Ve biz şu aşamada örneğin Haziran ayında herhangi bir faiz indirimi öngörmüyoruz. Haziran'ı pas geçer diyoruz. Hatta Temmuz ayında bir faiz indirim gelme olasılığını da şu aşamada biraz düşük görüyoruz. Dolayısıyla da işte Haziran'ı ve Temmuz'u pas geçtiği bir senaryoda ve yılın son 3 faiz kararında da 250'şer baz puanlık indirim yaptığı senaryoda yıl sonu en düşük 38,5'luk bir yere geliyorsunuz. O yüzden de bizim biliyorsunuz yıl sonu politika faiz tahminimiz 35'ti. Tabii ki bu artık geçerliliğini yitirdi. Biz şu anda diyoruz ki yıl sonunda politika faizinin 38,5-40 bandında oluşmasını bekleriz şu koşullar altında. Dolayısıyla da Haziran ayında bu görünümde bir faiz indirimi biz şu aşamada beklemiyoruz. Temmuz ayına da çok daha temkinli yaklaşıyoruz. Tabii ki burada Haziran toplantısı bundan 1,5 ay sonra ama bu tip piyasa koşullarında biliyorsunuz bir ay artık uzun vade oluyor. O yüzden de günden güne gelişmelerin çok hızlı olduğu ve piyasadaki volatilitenin çok arttığı bu dönemlerde birazcık gelişmeleri görmek gerekiyor. Bir ayın da uzun vadeye tekabül ettiğini belirtmek lazım. Şimdi buradan enflasyona geçelim. Yine enflasyona ilişkin beklentilerimizi yansıtan grafiğimizi ekranda görebilirsiniz. Şimdi pazartesi günü Nisan ayına ilişkin enflasyon verileri açıklanacak.
Biz bundan önceki videomuzda da altını çizmiştik. %4 civarında olabilir diyorduk hatırlarsınız elektrik zammı sonrasında. Çünkü elektrik zammının doğrudan etkisi yarım yüzde puana yakın olacak. Dolaylı etkileri de çalıştık biz bir ay. Dolaylı etkileri çalışmak çok zor ama Merkez Bankası'nın bununla ilgili bir yönergesi var. Oradaki datalarla birlikte bir hesaplama yaptık. Dedik ki tamam, toplamda %0,7 gibi bir Nisan ayı enflasyona katkısı olur. O yüzden de %4'e gelebilir enflasyon dedik ama tahminlerimiz %4'ü bulmayacak. %3'ler civarında daha düşük kalacak bir enflasyon. Çünkü İçeride bir zirai don oldu biliyorsunuz bu ay içerisinde, Nisan ayı içerisinde ve o kadar volatil seyretti ki gıda fiyatları. Bakın biz ay içerisinde büyük şehirlerin hal fiyatlarından, hal sitelerinden taze meyve sebze fiyatı derliyoruz. Bunun yanı sıra web üzerinden belirli sebze meyve fiyatlarını derliyoruz ve net bir gıda enflasyonu hesaplamaya çalışıyoruz. Gıda da zaten enflasyonun bir bölümü. Diğer bütün kalemler için bu hesaplamaları yapıyoruz. Biz bu ay çok zorlandık bu hesaplamayı takip ederken. Çünkü 2-3 gün boyunca %3, %4 yükselen taze sebze fiyatları örneğin daha sonrasında çok hızlı düşüşler sergiledi. Çok volatildi. O yüzden de yılın ilk iki, özür dilerim, ayın ilk iki haftasında gördüğümüz hızlı gıda artışı ayın ikinci yarısında sönümlendi. O yüzden de %4 civarına çıkar dediğimiz enflasyonun çok da %4'lere ulaşmayacağını anlamış olduk. Diğer yandan petrol fiyatlarındaki düşüş ve diğer kalemlerdeki hareketlilik de aslında enflasyonu aşağı yönlü destekleyici şekilde rol oynadı Nisan ayı içerisinde. Dolayısıyla biz Nisan ayı aylık enflasyonunu %3,08 olarak hesapladık. Yani %3,1 diyelim buna kabaca. Ve anketlere de bu şekilde katıldık. Beklentimiz paralelinde bir aylık enflasyon, yani %3,1'lik şekilde gerçekleşebilecek bir Nisan ayı enflasyonu yıllık tüfeği 38.1'den 38'e indirecek. Yani bu ne demek? Aslında biz yıllık enflasyondaki düşüşün Nisan ayında önemli ölçüde durulmasını bekliyoruz. Yani 38.1'den 38'e hareketi de düşüş olarak da çok adletmemek lazım. Yatay kalan bir yıllık tüfe görmeyi bekliyoruz demek daha doğru. Haber sitelerinde anketleri yavaş yavaş gelmeye başladı. İşte mesela Forinvest'in anketi geldi. Orada da medyan tahmin %3.2. İşte bizim kurum tahminimize yakın, biraz üzerinde, biz 3.1 dedik. Medyanda 3.2 çıkmış. Dolayısıyla gelecek hafta pazartesi günü enflasyon verileri piyasanın gündeminde olacak. Şunu da hatırlatalım, yıl sonu 2025 yıl sonu TÜFE tahminimizi de biz %31 düzeyinde koruyoruz. Son dönemde sıkılaşan koşullar sonrasında ve petrol fiyatlarındaki gerileme sonrasında pek çok kurumun aslında enflasyon tahminlerini aşağı yönlü revize ettiğini gördük. Ama biz özellikle kurlardaki hareketin burada birazcık daha tehditkar olabileceğini değerlendirdiğimiz için biz enflasyon tahminimizi aşağı çekme gereği duymuyoruz. Hala hesaplamalarımız yani enflasyonun %30 civarında kalacağını gösteriyor. Dolayısıyla da %31'de tutuyoruz. Son olarak bugün Cuma, gelecek haftanın yurt içi verilerini şöyle kısaca bir üzerinden geçelim. Bugün haftalık veri takvimimizi bu arada normalde bu saate kadar biz çoktan yayınlamış göndermiş olurduk. Maillerinize düşmüş olurdu.
Fakat haftalık veriler biliyorsunuz Merkez Bankası'nın menkul kıymet istatistikleri, para banka istatistikleri, az önce bahsettiğim DTH'lar ve rezerv değişimleri bugün 2.30'da gelecek. Normalde Perşembe açıklanırdı. Biz bugün o verileri alıp onun raporlarını yazdıktan sonra haftalık veri takvimini göndereceğiz. Çünkü haftalık veri takviminin içine de o haftalık verileri koyuyoruz. O yüzden bugün akşam saatlerini bulabilir veri takviminizin ulaşması. Ben şimdiden içerideki verileri şöyle çok hızlıca sizin için tarayayım. Pazartesi günü dediğim gibi enflasyon verileri gelecek Nisan ayına ilişkin. Salı günü ne geldiğimizde hazine ihaleleri var. 2 tane ihalesi var hazinenin. 2 yıl vadeli sabit kuponlu ve 7 yıl vadeli değişken faizli. Yine salı günü 6 Mayıs salı günü 2.30'da Nisan ayı reel efektif döviz kuru açıklanacak. Şimdi biz Nisan ayı ortalama eşit ağırlıklandırılmış sepet değişimini alıyoruz. Üzerine aylık enflasyon beklentimizi de ekleyip bunu arındırarak bir hesaplama yapıp reel efektif döviz kuru ne olmuş bunu tahmin edebiliyoruz. TÜFE bazlı reel efektif döviz kurunun biz Nisan ayında 73.48 seviyesinden 72.38 seviyesine gerileyebileceğini tahmin ediyoruz. Bu da Türk lirasında Nisan ayında yaklaşık %1,5'luk bir reel değer kaybını işaret ediyor. Burada Türk lirasında son 2 aydır zaten bir reel değer kaybı var biliyorsunuz. Eğer Nisan ayı reel efektif döviz kuru beklentimize paralel gelirse Türk lirasındaki reel değer kaybı 3. ayına ulaşmış olacak ve 3 aylık kümülatif değer kaybı %4'e yaklaşacak. Yine 6 Mayıs Salı günü saat 4'te mevsimsellikten arındırılmış tüfe verileri gelecek. Manşet tüfenin bir sonraki günü 4'te açıklanıyor. Ama biz bunu manşet tüfe geldiğinde kendimiz hesaplayabiliyoruz belirli istatistiksel metotlarla ve enflasyon raporumuzun içerisine de bunu mutlaka koyuyoruz. Yarın açıklanacak olan mevsimsellikten arındırılmış tüfe verilerinin şu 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 şekilde gerçekleşmesini bekliyoruz diye. Ve yine aynı gün 6 Mayıs Salı günü saat 6'da, akşam 6'da 18'de Merkez Bankası'nın Nisan ayı aylık fiyat gelişmeleri raporu açıklanacak. Bu rapor teknik bir rapordur. Herhangi bir politika mesajı içermez. Ama Merkez Bankası'nın temel enflasyon eğilimi yolundaki değerlendirmelerini almak açısından önemli. Biz yakından takip edeceğiz. Gelecek hafta Perşembe günü yine saat 2.30'da haftalık Merkez Bankası verileri açıklanacak. Saat 5.30'da Haziran ayına ilişkin nakit dengesi verileri gelecek ve gelecek haftayı bu şekilde yurt içinde tamamlıyor olacağız. Gelecek haftanın verilerini de aktardık. Enflasyon ve faiz beklentilerimizi de sizinle paylaştık. Bu hafta sizler için hazırladıklarımız bu kadar. Herkese şimdiden iyi hafta sonları diliyoruz. Görüşmek üzere.